Merhaba, Soyut Matematik on altıncı derse geldik ve artık e, kümeler bitti. E, sırada e, tümevarım var. E, matematiksel tümevarım, İngilizcesi Mathematical Induction. Niye tümevarımı buraya kadar e, erteledim? Çünkü e, bunu anlayabilmek için belirli bir düzeyde matematiksel olgunluğa erişmeniz lazım. Yani bir miktar kanıt e, işleriyle uğraşmanız, e, uğraşmış olmanız lazım ki e, burada e, yapılanları anlayabilirsiniz. Aksi takdirde sadece şematik olarak anlardınız ama e, içerik olarak e, algılamanız zor olurdu. Bir aksiyom lazım bize bu tümevarımın e, temel teoremini kanıtlayabilmek için. O aksiyom da şu: doğal sayılar kümesinin her boş olmayan alt kümesinin en küçük bir elemanı vardır. Gerçekten de bunu biraz düşündüğünüz zaman hangi alt kümesini alırsanız alın bir tane en küçük eleman bulabilirsiniz. Tabii ki en büyük eleman her zaman bulamazsınız ama en küçük eleman bulabilirsiniz. Ve şimdi biz bu artık kanıt, kanıtlanmaya gerek duymayan bu aksiyomu, biliyorsunuz aksiyomlar kanıt gerektirmez, sadece doğal kabullenmedirler. Bunu kullanarak aşağıdaki teoremimizi, yani matematiksel tümevarımın temel teoremini kanıtlayacağız. Teoremimiz şöyle söylüyor. P N açık önermesi aşağıdaki özellikleri sağlasın. Birinci özelliğimiz P bir doğrudur. Yani n yerine bir koyarsanız siz bu açık önermede e, oluşan önerme doğrudur. E, ikincisi, her k doğal sayısı için ne zaman P K doğruysa P K artı bir de doğrudur. Diyelim ki bu iki tane koşul elimizde var. O zaman bizim bu P N açık önermesi herhangi bir doğal sayı için de doğrudur. Yani her doğal sayı için bizim bu P N önermesi doğrudur. Ee, yani burada aslında büyük bir şey kanıtlayacağız. Ee, çünkü bütün doğal sayılar için bu doğrudur diye bir iddiada bulunabilmek aslında kolay bir şey değil ve bunu sadece bu bir ve iki numaralı koşullar bize e, gerektirecek. Yani bizim burada yapmak durumunda kaldığımız şey şu. Bakın bunu bir yazalım böyle, kanıtlamamız gereken şeyi. P bir doğru ve bir ve iki numaralı koşulu V ile bağlıyoruz tabii. Bütün K doğal sayıları için P K varsa P K artı bir de vardır. Böyle bir şey var elimizde. Varsayım var. Ve bu var ise bizim göstermek istediğimiz bütün n doğal sayıları için P N vardır. Yani P N doğrudur. Bunu söylemek istiyoruz. Kanıtlamak istediğimiz önerme böyle büyük bir önerme tabii ki ve bunu e, kanıtlarken çelişki kullanacağız. Çelişkiyle yapalım. Çelişkiyle yapacaksak ne yapıyoruz? P bir doğru ve bütün K doğal sayıları için P K ise P K artı bir bu doğru. Bunu kabul ediyoruz ve geri kalan kısmın değilini kabul ediyoruz. Yani ne yapacağız artık? Bir tane n sıfır doğal sayısı var. Çünkü her n elemandır n'in değilini alırsam bazı n sıfır, yani bir tane n sıfır var doğal sayı olarak. Öyle ki bizim bu P N sıfır yanlış olsun. Burada bütün n doğal sayıları için P N dedik. Yani aslında burada yaptığımız şey e, burada P N doğru. Bunu göstermek istiyoruz tabii. Buraya yazmadım ama. Tamam, şimdi bunu varsaydık. Bir tane n sıfır doğal sayısı var. Öyle ki bizim bu e, P açık önermesini yanlış önerme haline getiriyor. Şimdi bir tane küme yaratacağız. E, bu az önceki aksiyomu kullanabilmek için bu kümeyi yaratıyoruz. Buna böyle bir süslü x kümesi diyeceğim. Öyle x doğal sayılarından oluşacak ki bu küme P X yanlış olsun. Böyle bir küme dizayn ettim. Tabii böyle bir küme dizayn ettikten sonra şimdi bizim işimize yaraması için bu kümenin boş küme olmadığını söyleyebilmemiz lazım. Çünkü eğer boş kümese zaten e, yukarıdaki aksiyomu kullanamayız. E, yani şöyle diyeceğim. Bu durumda x boş kümeden farklıdır. Çünkü bunun bakın boş kümeden farklı olduğunu gösterebilmem için öyle bir tane x doğal sayısı bulmam lazım ki P X yanlış olsun. Ama o zaten yukarıda var. Yani aslında şuradan geliyor bakın bu hikaye. Şimdi bunu varsaydık ya, doğru diye varsaydık. E bu doğru ise o zaman buradan şimdi ne diyeceğim? Bizim bu yukarıdaki varsaydığımız n sıfır tabii ki x'in içerisinde olacak. Çünkü P N sıfır yanlış. Eğer burayı sağlıyorsa otomatikman kümenin elemanı olacağı için bizim bu n sıfır x kümesinin elemanı. Tamam. Şimdi x'in gerçekten de boş kümeden farklı olduğunu gördük. Ama e, bir de ne var? Bu x bakın doğal sayılardan oluşuyor. Otomatikman bu x bizim doğal sayıların boştan farklı bir alt kümesi. Aksiyomumuza tekrar bir bakalım mı? Doğal sayılar kümesinin her boş olmayan alt kümesinin, her boş olmayan alt kümesi. İşte bakın burasını kullanıyoruz. Bizim bu aşağıda yaptığımız X de doğal sayıların boş olmayan bir alt kümesi. En küçük bir elemanı vardır diyor. Buraya şimdi tekrar gelirsek burada ne diyeceğiz? Bu x'in e, en küçük bir tane elemanı vardır. Yani diyeceğiz ki yukarıdaki aksiyomdan x kümesinin en küçük bir elemanı vardır. Madem böyle bir en küçük elemanı var, buna S diyelim. Bu eleman S olsun. Adına S dedik biz bu elemanın. Şimdi şöyle bir iddiada bulunacağım. P S eksi bir doğrudur. Neden? Hemen bu iddiamın niye doğru olduğunu söyleyeyim. Eğer P S eksi bir yanlış olsaydı o zaman ne olacaktı? P S eksi birin yanlış olması demek S eksi bir bizim bu x kümesinin içerisinde olacak demek. Çünkü bu tanımı gereği x'in bu şekilde e, olması gerekiyordu. P X yanlış olan her tür x bizim bu x'in elemanı. O zaman P S eksi bir yanlışsa S eksi bir de x'in içerisinde olacak. Ama bu imkansız. Şu olmaz. Çünkü bizim S x'in en küçük elemanı. S eksi bir bizim tabii ki S'den daha küçük. Ama aynı zamanda x'in içerisinde diyoruz. Buradaki bu mantığa göre bu imkansız. Çünkü S x'in en küçüğü. Demek ki bizim bu iddiamız doğru. Yani P S eksi birin doğru olması gerçekten de doğru bir şey. P S eksi bir şimdi doğruysa varsayımımıza tekrar bakalım. Şurada yukarıda bir daha açayım. Bakın ne dedik şimdi? İlk yazdığımız şeye bakalım. Cümleye bakalım tekrar. P bir doğru ve bütün K doğal sayıları için ne zaman ki P K doğruysa P K artı bir de doğru. Yani bir fazlası doğru olacak burada. O zaman buraya gelelim tekrar. P S eksi bir doğruysa burada ne diyeceğiz? P S eksi bir bir fazlası artı bir da doğru olmalı.
Yani bu da ne? Eksi bir artı bir götürecek. P S. P S doğru olmalı. P S eğer doğruysa o zaman da bizim bu S elemanı olamaz X'in. Çünkü e, eğer X'in elemanıysa P S yanlış olmalıydı. Peki S X'in elemanı değilse bu çelişki değil mi? Bakın burada ne var? Bizim en küçük elemanı bu. S zaten öyle dizayn ettik en baştan. X'in en küçük elemanı. Ama burada bu varsayımlara göre S elemanı değildir X çıkıyor. Yani bu bizim için çelişki. Zaten bunu arıyorduk biz de. E, çelişkiyle ispat yapıyoruz çünkü. O zaman bu eğer çelişki ise doğru olan şey ne olacak? Böyle bir tane n sıfır vardır. Öyle ki e, bu n sıfır, P N sıfır yanlış olsun iddiası doğru değil demek. Yani bir tane n sıfır doğal sayısı var. Öyle ki P N sıfır yanlış. Bu bizim doğru değil. Bu doğru değilse o zaman ne olacak? Bütün n doğal sayıları için, yani bunun tersi doğru olacak. P N doğru demektir. Zaten göstermek istediğimiz de buydu. Bütün n doğal sayıları için bizim bu e, P açık önermesi e, doğru olacak. E, hangi n doğal sayısını koyarsak koyalım. İşte çelişkiyle e, kanıtımızı bitirmiş olduk. Peki yukarıdaki bu yaptığımız kanıtta biz aslında kanıtı tamamen bu e, iki numarayla uğraşmak için dizayn ettik. Yani biz bu P bir doğrudur kısmını kanıtta dikkat ederseniz hiç kullanmadık. Peki bu gereksiz mi? Yani hiçbir işimize yaramıyor mu? Yani şu sorunun cevabı ne? P birin doğru olması neye yaradı? Şimdi P bir yanlış olsaydı ne olurdu diye o zaman düşünmek lazım. P bir yanlış olsaydı. P bir yanlış olsaydı o zaman bu yukarıdaki şeyi hatırlayın. E, tanımladığımız x kümesini neydi? Öyle x doğal sayılarından oluşuyor ki P X yanlış. Burada e, eğer P bir yanlış olsaydı o zaman ne olacaktı? Bizim bu bir x kümesinin içerisinde olacaktı. Yani tabii ki o hani S dedik ya en küçük eleman. Bizim bu x kümesinin en küçük elemanı. O bir olacaktı. Peki bu eğer bir ise o zaman biz kanıtı yaparken ne oluşturmuştuk? S eksi bir oluşturduk. S eksi biriniz bizim bir eksi bir sıfır olacak ve doğal sayı olmayacak.
Yani bizim o kanıtta yaptığımız iş o zaman bozulmuş olacak. Bu durumda da kanıtı yapamayacağız. Burada P bir doğru olmalı ki burada burası bir şekilde hani e, tümevarım e, ifadesi olduğu için P bir doğruysa oradaki o P K doğruyken P K artı bir doğru hikayesinden P iki doğru, P iki doğruysa P üç doğru, P üç doğruysa P dört doğru diyerekten biz bütün aslında en doğal sayıları için bunun doğru olduğunu gösteriyoruz. Böyle zincirleme. Kanıtı yazamamak başka bir tarafa. O yüzden muhakkak bir başlangıç noktamız olması lazım. Bu bizim için burada bir tabii ki. Birden sonra direkt olarak diğerleri için de bunun doğru olduğunu görmüş oluyoruz böylelikle. Bu örneğimizde bu tanıdık bir toplam var. Bunu lisede de görmüşsünüzdür. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Bunun hangi n doğal sayısını alırsak alalım doğru olduğunu şimdi tümevarım yöntemiyle gösterelim. O zaman ilk düşüneceğimiz şey bizim burada tabii ki şu tümevarımı düşüneceğimiz açık önerme, P N önermesi, açık önermesi. Bu ne olacak? Tabii ki olduğu gibi bu eşitliğin kendisi olacak. Yani bir artı iki artı üç artı nokta nokta n eşittir n çarpı n artı bir bölü iki. Bunun biz bütün n'ler için, bütün n doğal sayıları için doğru olduğunu görmek istiyoruz. O zaman ilk olarak P biri bir kontrol edelim. P bir dediğimiz zaman birden n'e kadardı bu toplam. E, P bir diyorsak birden bire kadar bu toplam olacak ki bunun da anlamı o zaman e, bir sol taraf, yani bu birden n'e kadar olanların toplamı sadece bir olacak, eşittir. Ve sağ tarafta da n yerine bir koyacağım. O zaman bir çarpı bir artı bir bölü iki. Ki bu da ne olacak? E, yukarısı iki, aşağısı iki, sonucu bir olacak. Yani bu ifade bizim için doğru. P birin doğru olduğunu görmüş olduk. Şimdi e, P K doğrudur kabul edelim. P K yani e, bir artı iki artı üç artı nokta nokta artı K eşittir K çarpı K artı bir bölü iki. Bu doğrudur diye kabul ettik. Yani bu eşitliği eğer kabul ediyorsak o zaman bunu kullanabiliriz. Yani bu eşitliğin üzerinde işlem yapabiliriz. Ki bu şu an çok işimize yarayacak. Çünkü her iki tarafa k artı bir eklersek eğer o zaman sol tarafta k artı bire kadar olan toplam, sağ tarafta da başka bir sayı olacak. Tabii biz neyi istiyoruz? Onu bir görmemiz iyi olur. Yani demek istediğim şurada şöyle bir yazayım bunu. Bizim istediğimiz P K artı birin doğru olması.
P K artı bir dediğimiz şey de bir artı iki artı K artı bire kadar gidiyor. Ve sağ tarafı e, bizim için önemli. Ne olacak orada? K, K artı bir ile yer değiştirecek. O zaman buradaki bu K artı bir de K artı iki olacak. Bölü iki. Yani biz bunu görmek istiyoruz. P K artı bir. O zaman buna ulaştık mı diye kontrol edebiliriz şimdi e, buradaki işlemimizde. Bakın burada dikkat edelim. Çok e, e, yapılan, sık yapılan bir hatadır. Bu P K artı biri yazar öğrenci ve sonra da bu eşitliğin üzerinde işlem yapmaya kalkışır. Halbuki siz bu eşitliğin doğru olduğunu göstermeye çalışıyorsunuz. Doğru olduğunu göstermeye çalıştığınız bir şeyi doğru kabul ederek üzerinde işlem yapamazsınız. Bu tamamen e, yanlış bir iş olur. Biz neyin üzerinde işlem yapabiliriz? P K'yı bakın doğrudur diye kabul ettik. O zaman P K üzerinde işlem yapabiliriz. Bunda bir sakınca yok. Yani şimdi ben ne yapacağım? Bu P K'daki bu eşitlikte her iki tarafa K artı bir ekleyeceğim. O zaman öyle yazalım. Her iki tarafa K artı bir ekleyelim. Yani ne yazacağız? bir artı iki artı üç artı artı K artı K artı bir eşittir. Burası da K, K artı bir bölü iki artı K artı bir. Sol tarafta zaten yapılacak bir iş yok. Sağ taraf acaba bizim bu istediğimiz, bu kırmızıyla yazdığımız yerdeki K artı bir çarpı K artı iki bölü ikiyi e, bize verecek mi ona bakacağız. O zaman bu e, ne olacak? Şurasını bir açalım. K kare artı K artı bir de iki ile payda eşitlersek iki K artı iki bölü iki olur burası. O da nedir? K kare artı üç K artı iki bölü iki. Yani e, bunu da çarpanlarına ayırırsam e, ne olacak? Çarpımları iki, toplamları üç olan iki ve bir. Yani bu şekilde K artı bir ve K artı iki diye çarpanlarına ayrılır. Bu pay kısmı bölü ikisi var. Ve bakın görüyorsunuz elde ettik. Şununla şu birbirinin aynısı. O zaman bu demektir ki bizim P K artı bir doğru. Yani P K artı bir doğru. O zaman e, ne diyeceğiz bundan sonra? Yani e, söyleyeceğimiz son cümle, matematiksel tümevarım sayesinde bir artı iki artı nokta nokta artı n eşittir n çarpı n artı bir bölü iki gösterdik.
Şöyle bir korollerimiz var. Ee, Türkçe'de tam dedim ya, karşılığı yok, sonuç falan diyorlar bunlara ama corollary kelimesini bu şekilde yazdım Türkçe formunda okunduğu gibi. Ee, bu ne diyor? Aşağıdaki özellikleri sağlayan bir P N açık önermesi olsun. A sayısı P A'yı doğru yapan en küçük doğal sayıdır. Bir K elemanıdır N için, K büyük eşittir A olmak üzere tabii ki. P K doğruysa P K artı bir de doğrudur. Bu durumda P N açık önermesi her n elemanıdır. A, A artı bir, A artı iki vesaire sonsuza kadar giden e, buradan aldığımız bir n sayısı için de doğrudur. Yani aslında burada yazarken çok böyle zor gibi gözüküyor ama söylediği şey şu. N eşittir bir için değil de işte n eşittir beş ve üzeri sayılar için bu doğrudurun e, ifadesi aslında bu. Ve merak etmeyin, bunu tekrar kanıtlamayacağım. Çünkü e, kanıt yapmaya kalkarsak az önceki kanıtı tekrarlamış olacağız. Buna gerek yok. Şimdi bunun için de bir tane örnek yazayım. Örneğimiz şu bakın. X bir reel sayı olsun ve x büyük eksi bir olsun ve sıfır olmasın. Her n büyük eşittir iki için bir artı x üzeri n büyüktür bir artı nx olduğunu gösterelim. Bunun için bakın n eşit, yani her n sayısı için bu doğrudur iddiasında değil. Çünkü bir için doğru değil. O zaman ne yapıyor? N büyük eşittir iki. Bütün n büyük eşittir ikiler için bu doğrudur gösterecek. Yani bizim yukarıdaki aslında corollary'yi kullanacak. O zaman bizim de başlangıç noktamız n eşittir iki olacak. N eşittir bir olmayacak. Bu durumda ne yapacağız şimdi? N eşittir iki için bir bakalım. Yani aslında neye bakıyoruz biz burada? P ikiye bakıyoruz. O zaman P N dediğimiz şey de e, burada bir artı x üzeri n büyük bir artı nx aslında başka bir şey değil. P iki için burada baktığımızda ne olacak? Bunu şöyle, bunun doğru olduğunu görmemiz lazım. Yani bir artı x'in karesi büyüktür bir artı iki x. Bu e, eşitsizliğin doğru olduğunu görmemiz lazım. Yani şimdi ona bakalım. Bu bir artı x'in karesini bir açarak devam edelim. bir artı x'in karesi bir artı iki x artı x kare. Bu bizim tabii ki bu bir artı iki x'ten daha büyüktür. Çünkü burada bakın fazladan bir x kareniz var. Otomatikman bu doğru burada. Sorun yok. Ve şimdi de P K'nın doğru olduğunu kabul edelim. Yani P K doğru olsun.
P K doğruysa biz şimdi neyi kabul ettik bu durumda? bir artı x üzeri k büyüktür bir artı kx. Bunu doğru kabul ettik. Şimdi bunu doğru kabul ettiğimize göre bunun üzerinde işlem yapabiliriz. Buradan neye erişmek istiyoruz? Onu da hemen yazalım buraya. Şöyle yine kırmızıyla e, istediğimiz şey diyelim. Çünkü nereye gideceğimizi görmemiz lazım. İstediğimiz şey bir artı x üzeri k artı bir büyük olsun bir artı k artı bir çarpı x. Biz bunu görmek istiyoruz. Bakalım istediğimiz bu eşitsizliğe nasıl ulaşacağız? Bakın tekrar bir bakalım. X büyük eksi bir var. O zaman burada e, biz şöyle diyeceğiz. X büyük eksi bir olduğundan bir artı x bizim burada büyük sıfırdır. Şu doğruluğunu kabul ettiğimiz eşitsizlik üzerinde, şimdi madem ki bir artı x de büyük sıfır, şöyle bir bir artı x üzeri k, bunu neyle yapacağım? Çarpacağım. Yine böyle kırmızıyla göstereyim. Şöyle bir artı x ile çarpacağım. Şurası da büyüktür. Neydi gerisi? bir artı kx. Bunu da yine bir artı x ile sağ taraftan da tabii ki çarpıyorum. Bu şekilde. O zaman ne olacak? Bu sol taraf bizim istediğimiz bir artı x üzeri k artı bir olacak. Bakalım sağ taraf ne oldu? Bu e, işlemi yaparsak bir artı x artı kx artı kx kare olacak. E, onu da şu şekilde yazayım. bir artı x çarpı bir artı k artı kx kare. Şurası e, bizim aslında istediğimiz ne? bir artı kx artı e, kx. E, yani bizim burada fazladan kx karemiz var. Yani şurası bizim fazla. O zaman e, ne yapmamız lazım? Tabii ki şöyle yazmamız lazım. Bakın şöyle getirelim. Şu ifade de bizim daha büyüktür. Şurası daha büyüktür. bir artı x çarpı bir artı k'dan tabii ki. Çünkü burada fazladan yukarıdakinde kx kare de var. Peki bu bundan büyükse o zaman hemen şunu söyleyebiliriz. bir artı x üzeri k artı bir büyüktür bir artı x bir artı k. Yani bu da aslında bizim nedir? Şu ifade p k artı birdir. İşte p k artı birin doğru olduğunu gösterdik. Yine tümevarım gereği bütün n'ler için bu eşitsizlik doğrudur göstermiş olduk.
Alıştırmalarımız da burada. bir, iki, üç numaralı sorumuz. üç numarada ipucumuz var bakın. İkincisini kanıtlayabilmek için birincisine ihtiyacınız var. Yani birincisinin e, kullanacaksınız iki numarayı gösterirken. E, dört numarada da şöyle bir sorumuz var. Burada aslında bu e, tümevarımın kanıtını e, tekrar ettirecek olan bir soru. Bu soruyu çözmeden tekrar tümevarım nasıl kanıtlanıyordu onu bir okursanız bunu da rahatlıkla yapabilirsiniz. İyi günler.